Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Oğuzhan Koç ve Hazal Subaşı'dan yepyeni romantik paylaşımlar getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere uzun bir süredir birlikte olan çiftimiz yepyeni aşklarından olan yepyeni fotoğrafları sosyal medyada sıkça paylaşıyorlar. İşte yeni yılın ilk romantik kareleri de hem Oğuzhan Koç'tan hem de Hazal Subaşı'dan geldi. Instagram hesaplarından sevenleri için birbirinden özel fotoğraflarını paylaştılar. Herkes bu çiftin birlikteliğine şok yaşadı. Fakat herkes çok yakıştırdı. İşte sizler için Hazal Subaşı ve Oğuzhan Koç'un birbirinden romantik, birbirinden özel ve samimi görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu çiftimizi beğeniyorsanız ve yepyeni görüntülerini her an görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.